Bugünkü analizimize hoş geldiniz. Bugün masamızda siyaset felsefesinin e, devlerinden biri var. Thomas Hobbes ve onun başyapıtı Leviathan.
Evet, gerçekten de dev bir eser.
Önümüzde bu devasa eserden sizin için derlediğimiz önemli pasajlar bulunuyor. Amacınız neydi? Bu yoğun metnin kalbine inmek, Hobbes'un insanı, devleti ve aralarındaki o hani gerilimli ilişkiyi nasıl gördüğünü anlamak.
Aynen öyle.
Biz de sizin için bu kaynakları didik didik ettik, en can alıcı noktaları, şaşırtıcı içgörüleri ve biraz da Hobbes'un kendine has ironisini damıtmaya çalıştık. Gelin Hobbes'un dünyasına birlikte bir yolculuk yapalım.
Leviathan, İngiliz İç Savaşı'nın tam ortasında, yani on yedinci yüzyılın o çalkantılı atmosferinde kaleme alınmış bir eser. Hobbes burada gerçekten temel sorular soruyor. Toplum neden var? Devlet neden gerekli?
Çok temel sorular, evet.
Elimizdeki pasajlar da kitabın başından sonuna uzanıyor aslında. İnsan doğasının temelleri, duyularımız, tutkularımız, aklımız, oradan meşhur doğa durumu kavramına, toplum sözleşmesine, egemenin haklarına.
Ve o Karanlıklar Krallığı dediği bölüme kadar.
Evet ve son olarak da Hobbes'un Karanlıklar Krallığı dediği, toplumu kaosa sürükleyen yanlış inançlara kadar geniş bir yelpazeyi kapsıyor. Bu sohbette Hobbes'un insan doğasına neden bu kadar e, şey, güvensiz yaklaştığını,
Karamsar belki de.
evet karamsar denebilir, neden mutlak bir güce sahip egemenin kaçınılmaz olduğunu düşündüğünü ve din konusunu nasıl devletin kontrolü altına almaya çalıştığını anlamaya çalışacağız.
Pekala, o zaman başlayalım. Hobbes işe en temelden, yani insan zihninin nasıl çalıştığından başlıyor. Duyularımız, hayal gücümüz, bunlar nasıl bir temel oluşturuyor onun düşüncesinde?
Hobbes için her şey maddesel, yani duyu dediğimiz şey, dış dünyadaki nesnelerin hareketlerinin duyu organlarımıza yaptığı baskı sonucu zihnimizde oluşan bir izlenim, bir hayal, fancy diyor buna.
Aristoteles'ten farklı o zaman, o türlerden bahsediyordu sanki.
Kesinlikle farklı. Aristoteles'in nesnelerden ruha aktarılan türler, species gibi soyut fikirlerini reddediyor, tamamen fiziksel bir süreç bu. Hayal gücü ise bu duyusal etkinin zamanla zayıflamış bir kalıntısı, adeta çürüyen duyu.
Çürüyen duyu ilginç bir tabir.
Evet, rüyalarımız bile bu fiziksel temele dayanıyor. Vücudun iç hareketlerinin bir yansıması aslında.
Yani rüyalarımızın bile fiziksel bir açıklaması var Hobbes'a göre. Peki bu durumun hani batıl inançlarla nasıl bir bağlantısı var?
İşte ilginçleştiği yer tam da burası. Hobbes'a göre insanlar bu duyusal deneyimlerin ve rüyaların gerçek nedenlerini anlayamadıklarında bunları açıklamak için görünmez güçler, hayaletler, periler falan uyduruyorlar.
Bilinmeyenden korku yani.
Aynen, bu cehaletten kaynaklanan korku batıl inançları doğuruyor.
Hatta Hobbes, bazı ruhani adamların yani din adamlarının kendi otoritelerini güçlendirmek için bu tür inançları kasıtlı olarak yaydığını veya şey, çürütmekten kaçındığını ima ediyor.
Neden peki?
Çünkü bu tür korkular insanları asıl itaat etmeleri gereken sivil otoriteden yani devletten uzaklaştırabilir diye düşünüyor.
Anladım. İnsan zihninin temellerini böyle attıktan sonra Hobbes bizi nereye götürüyor? Tutkular ve akıl devreye nasıl giriyor?
Hobbes, insan davranışının motorunu iki temel endeavor olarak görüyor. Bizi bir şeye doğru iten arzu veya istek ve bir şeyden uzaklaştıran tiksinme veya nefret.
İki temel dürtü.
Evet.
Neredeyse tüm karmaşık duygularımızı umut, korku, cesaret, hırs, hatta aşk bu iki temel dürtünün farklı beklentilerle ve durumlarla birleşmesinden türetiyor. Yani bizi temelde hazza yönelen ve acıdan kaçan mekanizmalar olarak görüyor.
Oldukça mekanik bir bakış açısı.
Biraz öyle, evet. İnsanı diğer canlılardan ayıran önemli bir tutkuya da dikkat çekiyor ama, merak. Yani nedenleri ve sonuçları bilme arzusu. Bu sadece insanda var diyor.
Peki ya akıl? Genelde tutkuların karşısına konur ama Hobbes aklı nasıl tanımlıyor, farklı mı?
Hobbes için akıl öyle yüce, soyut bir yeti değil. Akıl yürütme dediği şey temelde bir hesaplama, ratiocination diyor. Yani düşünmeyi kelimelerle yapılan bir tür matematik gibi görür.
Hesaplama mı? Nasıl yani? İsimleri yani kavramları doğru tanımlayıp bunları mantıksal olarak toplama ve çıkarma işlemi gibi. Eğer isimlerin anlamları net değilse veya metaforları gerçek sanırsak ya da özdeşim transubstantiation gibi hani ekmek ve şarabın ayin sırasında İsa'nın bedenine dönüştüğü inancı gibi anlamsız kelimeler kullanırsak bu hesaplama yanlış sonuçlar verir. Yani saçmalarız.
Anladım. Sağlam akıl yürütme sağlam tanımlarla başlar diyor.
Kesinlikle.
Yani insan doğası dediğimiz şey, duyularla başlayan, arzu ve tiksinmeyle hareketlenen, merak eden ama aynı zamanda yanlış hesaplamalara da yatkın bir yapı. Bu tablo bizi nereye götürüyor? O meşhur doğa durumuna mı?
Aynen öyle. Tam oraya geliyoruz. Hobbes şu soruyu soruyor. Eğer herkesi korku altında tutacak ortak bir güç, yani bir devlet olmasaydı hayat nasıl olurdu? Cevabı ürkütücü. Herkesin herkese karşı savaşı.
Bellum omnium contra omnes?
Evet, o. Neden? Çünkü insanlar temelde eşittir diyor fiziksel ve zihinsel güç açısından az çok ve aynı şeyleri arzularlar.
Bu da üç temel çatışma nedenini doğurur. Kazanç için rekabet, güvenlik için güvensizlik ve itibar için şan ve şeref tutkusu.
Ve üçüncüsü?
Herkes herkesten şüphelenir, herkes kendini korumak için diğerine saldırmaya hazırdır. Tam bir güvensizlik ortamı.
Bu kulağa çok karamsar geliyor. Hobbes bunu sadece teorik bir varsayım olarak mı sunuyor, yoksa gerçek hayatta kanıtları olduğunu mu düşünüyor?
Hem teorik bir çıkarım hem de deneyimle desteklendiğini iddia ediyor. Diyor ki, sözlerimizde ne kadar iyi niyetli görünsek de davranışlarımıza bakın, neden seyahate çıkarken silahlanıyoruz?
Doğru.
Neden geceleri kapılarımızı kilitliyoruz? Hatta kendi vatandaşlarımıza, ev halkımıza karşı bile bu güvensizliği göstermiyor muyuz? İşte bu doğa durumunun potansiyel olarak her zaman kapımızda olduğunun kanıtı ona göre.
Çarpıcı bir gözlem.
Ama önemli bir noktalar. Bu durumda adalet veya adaletsizlik diye bir şey yoktur, diyor Hobbes. Çünkü yasa yoksa ihlal edilecek bir şey de yoktur. Hak veya haksızlık kavramları ancak bir toplum ve yasa düzeni içinde anlam kazanır.
Peki bu korkunç herkesin herkese karşı savaş durumundan nasıl çıkılır? Hobbes'un çözümü ne? Madem akıl var.
Çözüm hem tutkularımızda hem de aklımızda yatıyor. Ölüm korkusu ve rahat bir yaşam arzusu bizi barışa iter. Akıl ise bize barışı sağlayacak kuralları, yani doğa yasalarını gösterir.
Doğa yasaları.
Evet, bunlar kendi hayatımızı korumamız için ne yapmamız gerektiğini söyleyen genel akıl ilkeleridir. En temel üç tanesi şunlar. Birincisi, barışı ara ve onu takip et. İkincisi, barış için gerekliyse ve başkaları da razıysa her şeye hakkından, yani doğa durumundaki sınırsız özgürlüğünden vazgeçmeye istekli ol.
Karşılıklı bir vazgeçiş yani.
Aynen. Başkalarına karşı kendine tanınmasını isteyeceğin kadar özgürlükle yetin diyor. Üçüncüsü de yaptığın anlaşmalara uy. İşte bu üçüncü yasa adaletin kaynağıdır Hobbes'a göre.
Yani anlaşmalar yapmak ve onlara uymak kilit nokta ama doğa durumunda kimse kimseye güvenmezken anlaşmalar nasıl işleyecek? Orada bir sorun yok mu?
İşte burada kılıcın gücü devreye giriyor. Doğa durumunda, yani herkesi zorlayacak bir güç olmadığında yapılan anlaşmalar sadece kelimelerden ibarettir ve geçersiz kalmaya mahkumdur. Çünkü karşı tarafın uymayacağına dair her zaman makul bir şüphe vardır.
Güven yok çünkü.
Güven yok. Güvenlik ancak herkesin üzerinde bir otorite olduğunda sağlanabilir. İnsanlar bu savaş durumundan kurtulmak için aralarında bir toplum sözleşmesi yaparlar. Bu sözleşmeyle herkes kendi kendini yönetme hakkını tek bir kişiye veya bir meclise devreder.
Tüm haklarımı.
Kendi kendini yönetme hakkını. Amaçları ne? Bu gücün kendilerini iç ve dış düşmanlara karşı koruması.
İşte o meşhur Leviathan.
Yani devlet böyle mi doğuyor? Herkesin haklarını devrettiği o mutlak güç.
Evet, devlet ya da Commonwealth e, ya da Hobbes'un deyişiyle ölümlü tanrı Leviathan bu şekilde ortaya çıkar. Bu, insanların barış ve güvenlik için kendi aralarında yaptıkları bir anlaşmadır. Sanki herkes birbirine şunu der: Senin de hakkını ona bırakman ve bütün eylemlerini aynı şekilde yetkilendirmen şartıyla ben de hakkımı bu kişiye veya bu meclise bırakıyorum ve bütün eylemlerini yetkilendiriyorum.
Karşılıklı bir yetkilendirme yani.
Evet, bu anlaşmayla ortaya çıkan temsilci güce egemen sovereign denir, diğer herkesse onun tebaasıdır, subject. Çok önemli bir nokta, egemen bu sözleşmenin bir tarafı değildir, sözleşme tebaa arasındadır.
Aa, o ilginçmiş. Yani egemen sözleşmeyi bozamıyor. Gücün neden bu kadar mutlak ve bölünmez olmak zorunda Hobbes'a göre? Yani bu gücün hiçbir sınırı yok. İnsanı biraz korkutmuyor, değil mi?
Hobbes için egemen güç mutlaktır çünkü alternatifi doğa durumunun kaosu ve savaşıdır. Güvenliği sağlamak için egemenin bölünemez haklara sahip olması gerekir.
Ne gibi haklar bunlar?
Bunlar arasında en önemlileri yasaları yapma ve yorumlama, anlaşmazlıkları yargılama, savaş ve barışa karar verme, kamu görevlilerini atama, barış için zararlı olabilecek fikirleri kontrol etme ki bu sansür anlamına gelebilir ve mülkiyet kurallarını belirleme haklarıdır.
Fikirleri kontrol etmek. Bu bayağı ciddi.
Evet, Hobbes'a göre bu haklardan herhangi birini devretmek veya bölmek devleti zayıflatır ve kaçınılmaz olarak iç savaşa geri dönüş yolunu açar. Zaten İngiliz İç Savaşı'nın temel nedeninin de bu gücün kral, lordlar ve avam kamarası arasında bölündüğü yanılgısı olduğunu düşünür. Güç bölünmezdir diyor.
Peki bu mutlak gücün karşısında tebaanın hiç özgürlüğü kalmıyor mu? Her şey egemene mi ait?
Hobbes, özgürlüğü hareketin dış engellerle karşılaşmaması olarak tanımlar. Fiziksel bir şey yani. Tebaaların özgürlüğü ise iki anlamda vardır. Birincisi, kelimenin tam anlamıyla zincirlerden veya hapisten kurtulma gibi.
Tamam.
İkincisi ve daha önemlisi, yasaların sessiz kaldığı alanlardaki eylem özgürlüğüdür. Yani egemenin bir kural koymadığı konularda, örneğin ne yiyeceğiniz, nerede yaşayacağınız, hangi mesleği seçeceğiniz gibi insanlar istediklerini yapmakta özgürdür.
Yani yasanın boşluklarında bir özgürlük alanı var.
Aynen. Ancak bu özgürlüğün de sınırları var tabii. En temel sınır sözleşmenin amacı olan kendini korumadır. Teba kendini öldürmeye veya yaralamaya zorlanamaz. Savaşa gitmeyi reddedebilir ama ancak yerine başka birini bulursa veya kaçması egemenliğin amacını tehlikeye atmıyorsa,
Kendini koruma hakkı kutsal yani.
evet, o en temel hak.
Egemenin onları koruma gücü devam ettiği sürece tebaanın itaat yükümlülüğü de devam eder. Koruma biterse yükümlülük de biter. Bu da önemli bir nokta.
Anladım. Yani özgürlük, mutlak gücün çizdiği sınırlar içinde ve yasanın düzenlemediği alanlarda var. Peki, e, Hobbes'in din konusundaki görüşleri bu tabloya nasıl oturuyor? Kitabın neredeyse yarısını bu konuya ayırmış olması dikkat çekici.
Evet, bu çok önemli bir nokta ve genellikle en tartışmalı bulunan kısmı. Hobbes'un Leviathan'da dine bu kadar yer vermesinin temel nedeni politiktir aslında. Şunu unutmamak lazım, İngiliz İç Savaşı'nın nedenlerinden birinin de dini anlaşmazlıklar ve farklı dini otoritelerin egemenin gücüne meydan okuması olduğunu düşünüyordu.
Yani dini bir tehdit olarak mı görüyordu?
Sivil barışa yönelik bir tehdit potansiyeli taşıdığını görüyordu. Bu yüzden amacı dini sivil barışı tehdit eden bir unsuru olmaktan çıkarıp devletin kontrolü altına almaktır. Egemenin otoritesini pekiştirmek için dini yeniden yorumluyor diyebiliriz.
Onu nasıl yapıyor? Kutsal metinleri yeniden mi yorumluyor mesela?
Kesinlikle kutsal metinleri dikkatlice analiz ederek aslında dinin ve kilisenin egemen sivil güce tabi olması gerektiğini savunuyor. Çok radikal iddiaları var. Örneğin kutsal metinleri yorumlama yetkisinin nihai olarak egemene ait olduğunu iddia ediyor.
Yani papaya veya kiliseye değil, krala veya devlete ait.
Aynen öyle. Mucizelerin, peygamberliğin amacının insanları egemene, itaate yönlendirmek olduğunu, kilisenin ancak egemenin izniyle yasal bir kurum olabileceğini söylüyor. Hatta cennete gitmek için gereken tek temel inancın İsa'nın Mesih olduğuna inanmak olduğunu, diğer tüm teolojik tartışmaların ikincil olduğunu savunarak dini çatışmaların temelini kurutmaya çalışıyor adeta.
Çok pragmatik bir yaklaşım dine karşı.
Kesinlikle politik ve pragmatik.
Peki ya Karanlıklar Krallığı dediği şey ne? Bu da dinle mi ilgili? Kitabın son bölümüydü sanırım.
Evet, dördüncü kısım olan Karanlıklar Krallığı, Hobbes'un kendi zamanındaki en büyük tehdit olarak gördüğü yanlış fikirlere ve bu fikirleri kullanarak güç elde etmeye çalışan odaklara yönelik sert bir eleştirisidir. Bu karanlığın kaynağını temelde üç şeyde görüyor.
Nedir onlar?
Birincisi, kutsal metinlerin özellikle kiliseye dünyevi güç vermek amacıyla, örneğin Papa'nın egemenler üzerindeki otorite iddiası gibi yanlış yorumlanması. İkincisi, pagan inanışlarından ve Aristoteles gibi boş felsefelerden Hristiyanlığa sızan akla aykırı fikirler.
Ne gibi fikirler?
Ruhların varlığı, cisimsiz tözler, işte o bahsettiğimiz transubstantiation gibi şeyler.
Üçüncüsü ise yanlış veya belirsiz gelenekler. Bunlar hep insanları yanıltıyor ve asıl otoriteden uzaklaştırıyor, diyor.
Hobbes'e göre bu karanlıktan, yani bu yanlış fikirlerden kim yararlanıyor? Bir hedefi var mı?
Hobbes'un hedefi çok net. Papalık ve onunla ittifak halindeki din adamları. Onları çok meşhur bir benzetmeyle ölmüş Roma İmparatorluğu'nun mezarı üzerinde taç giymiş hayaleti olarak tanımlıyor.
Vay be, sertmiş.
Çok sert. Bu yanlış yorumları ve felsefeleri kullanarak hem ruhani hem de dünyevi güçlerini arttırmaya çalıştıklarını, böylece egemenlerin meşru otoritesini zayıflattıklarını ve insanları sivil itaatten uzaklaştırdıklarını iddia ediyor. Yani Karanlıklar Krallığı, sivil barışı tehdit eden ve insanları cehalet içinde tutarak yönetmeye çalışan entelektüel bir aldatmaca, Hobbes'a göre.
Oldukça e, politik bir okuma. Yani tüm bu analizden sonra Hobbes'un Leviathan ile bize bıraktığı ana mesaj nedir? Şöyle bir özetlersek.
Hobbes'un temel argümanı şu: İnsan doğasının bencil ve rekabetçi yapısı bir devlet gücü olmadan hayatı dayanılmaz bir savaşa, bir kaosa dönüştürür. Bu kaostan kaçmanın tek yolu mutlak ve bölünmez bir egemen güce sahip bir devlet yaratmaktır.
O ölümlü tanrı Leviathan.
Evet, bu güç barışı sağlamak için yasaları yapar, uygular ve hatta hangi fikirlerin yayılacağını kontrol eder. Özgürlük ancak bu mutlak gücün sağladığı güvenlik ve düzen içinde mümkündür. Din dahil hiçbir güç egemenin otoritesine meydan okuyamaz. Çünkü bu toplumu yeniden kaosa sürükler. Leviathan yani devlet korkutucu olabilir ama Hobbes'a göre onsuz yaşamak çok daha korkunçtur.
Gerçekten de üzerine çok düşündüren bir eser. İnsan doğası, devletin rolü, güvenlik ve özgürlük arasındaki o hassas denge hep güncel konular aslında.
Tam da bu noktada size bir düşünce bırakalım o zaman. Hobbes, Leviathan'ı bir iç savaşın dehşetini yaşarken yazdı. Acaba çatışmayla bölünmüş, her an şiddetin patlak verebileceği bir toplumda yaşayan biri için mutlak güç argümanı, göreceli barış ve istikrar içinde yaşayan biri için ifade ettiğinden daha farklı bir anlam taşır mı?
Yani koşullar algıyı değiştirir mi diyorsunuz?
Evet, devletin o büyük canavayı Leviathan, içinde bulunduğunuz koşullara bağlı olarak size daha çok gerekli bir koruyucu mu yoksa potansiyel bir tehdit mi gibi görünüyor. Hobbes'u kendi deneyimleriniz ışığında düşünmek sanırım onun mirasını anlamak için kilit bir nokta.
Bu düşündürücü soruyla birlikte bu derinlemesine analizin sonuna geliyoruz. Bize katıldığınız için teşekkürler.
Teşekkürler.
Bir sonraki keşfimizde görüşmek üzere.